Kemer takmayı sakın unutmayın. Pantolonunuz size azıcık dahi büyükse iç çamaşırınız gözükebilir. Bu da çoğu insanın aslında hiç görmek istemeyeceği bir şeydir. Ama bunu abartmayın da. Mesela kemerle birlikte giyilen pantolon askısı hiç hoş gözükmez. Şu adam çok yakışıklıymış. Hey, size doğru geliyor. Kalbiniz hızla atıyor ve nefesiniz kesiliyor. Of, görünüşe bakılırsa o yanınızdayken nefes alamamanızın sebebi nefes kesici yakışıklılığı değil, nefes kesici parfümüymüş. Tamam, bu kıyafetlerle ilgili bir konu değil ama çok fazla parfüm sıkmak karşınızdakinin gözünde ciddi puan kaybetmenize neden olur. Parfümünüzü bazı nabız noktalarına, yani el bileklerinize, boynunuza ve göğsünüze doğru miktarda sıkın. Sivri burunlu ayakkabılar maalesef sizi pek zarif göstermez. Hatta tam aksine bu tip ayakkabılar ayaklarınızın kocaman, özellikle de eşofman altına giyildiğinde palyaçomsu görünmelerine neden olur. Pek çok erkeğin sakınması gereken terliklerle birlikte çorap giymemek ve düz burunlu ayakkabılardan uzak durmak gibi birçok ayakkabı etiketi hatası vardır. Cırt cırtlı ayakkabılar çok rahat görünebilir ancak şık görünmeye çalışıyorsanız bu tip ayakkabılardan uzak durun. Giymeyi en çok sevdiği şey parmak arası terlik olanlar için de bir şey demek istiyorum. Lütfen bununla yüzleşelim ve parmak arası terlikler için tek uygun olan yerlerin plajlar ve bahçeniz olduğunu kabul edelim. Takım elbise muhtemelen her erkek için en iyi kıyafettir. Ceketin en alt düğmesini hiçbir zaman iliklemeyin ve otururken daima ceketinizin düğmelerini açmanız gerektiğini unutmayın. Gömlekler ise bunun tam tersidir. Yani düğmeler her zaman en üsttekine kadar iliklenmiş olmalıdır. Spor kol saatlerinizi asla şık takım elbisenizle birlikte kullanmayın. Bu saati size büyük anneniz yılbaşında vermiş ve siz de o zamandan beri hiç çıkarmamış olsanız bile bunu yapmayın. Takım elbiseyle ilgili en önemli şey üstünüze iyi oturmasıdır. Ceketinizin tam olarak omuzlarınıza oturmasına dikkat edin. Aksi takdirde patates çuvalı giymiş gibi görünebilirsiniz. Takım elbisenizi sıcak tutan kıyafetlerle nasıl birleştireceğinizi de iyi bilmelisiniz. Sonuçta kışın da şık görünmek istersiniz değil mi? Dışarısı soğuksa ve bir paltoya ihtiyacınız varsa ceketinizle aynı uzunlukta olan bir paltonun takım elbisenizi daha iyi göstereceğini unutmayın. Ancak boyları benzer değilse paltonuzun önünü kapatın ki kimse ikisinin arasındaki uzunluk farkını görmesin. Kravatlara gelecek olursak, genellikle bir gömlek ve ceketle birlikte giyilen kravatın uzunluğu için bir kural vardır. Kravatınızın çok kısa olmaması gerekir. Kravatın ucu kemer tokasının üstüne gelmelidir. Kravat iğnesinin de manşetlerin, düğmelerin ve kemer tokasının rengine uygun olması gerekir. O yüzden riske girmeyin. Gri veya gümüş rengi gibi nötr renkleri tercih edin. Kravatın rengi ise takım elbisenizin ve gömleğinizin rengine uyumlu ancak öne çıkacak kadar da farklı bir tonda olmalıdır. Papyonun kıyafetinizin geri kalanıyla uyumlu olması biraz daha zordur. Fakat açıkçası genel tarzınıza uygun olduğu sürece istediğiniz zaman papyon takabilirsiniz. Ancak papyon takmanın mutlak zorunluluk olduğu bir durum vardır. Smoking giymeniz gerekiyorsa papyon olmazsa olmazdır.
Bu arada smokini asla kravatla birlikte kullanmamanız gerektiğini de unutmayın. Görüntünüzü yepyeni bir seviyeye taşımak için gardırobunuza bir de spor ceket ekleyin. Spor ceketler üstte çok iyi oturmayabilir, pek resmi görünmeyebilir ve rahat bir imaj verebilir ancak eski bir hırkaya kıyasla çok daha şık görünür. Farklı mevsimlerde giyebileceğiniz iki adet spor ceketiniz olması da iyidir. Hafif olan ve keten veya pamuktan yapılanlar yaz için idealdir. İkincisi daha ağır hissettirse de sizi kışın sıcak tutacak yünlü bir ceket olabilir. Spor ceket herhangi bir pantolonla, kotla, kanvasla ve hatta antrenman şortu olmayan şortlarla birlikte bile giyilebilir. Kot pantolonlar neredeyse her duruma uygun olan birkaç giyim eşyasından biri olabilir. Ancak yanlış kot modelini seçmek çok kolaydır. Bu da görünümünüzü bozacak bir şeydir. En iyi kot pantolon modeli üst kısmı biraz geniş olan ve ayak bileklerine doğru daralanlardır. Bu model makosenlerle ve her zaman beğenip giydiğimiz spor ayakkabılarla harika bir uyum içindedir. Rengi ise yılın tamamında giyilebilecek olan koyu tonlarda olmalıdır. Yırtık kot pantolonlar da hep moda olmuştur ve muhtemelen öyle de kalacaktır. Ancak sahip olduğunuz tek kot tarzı bunlar olmamalıdır. Önceliğinizi gardırobunuzdaki kıyafetlere uyan iyi bir kot pantolona verin. Çünkü sonra nasılsa kendinize yırtık olandan bir tane satın alabilirsiniz. Üstünde parlak baskıları olan eğlenceli bir tişört, partiler ve resmi olmayan toplantılar için harikadır. Ancak iş yerinizde kıyafet yönetmeliği olmasa bile bunları ofiste giymekten sakının. Evet, baskısı ilginç ve belki de üstündeki yazı "annem yakışıklı olduğumu söylüyor" gibi komik bir şey olabilir. Ama bu tip tişörtler iş arkadaşlarınızın ve özellikle de son derece ciddi biri olan patronunuzun hakkınızda yanlış izlenim edinmesine neden olabilir. Ayakkabılarınıza uygun çoraplar tercih edin. Siyah ayakkabılarla beyaz çoraplar asla bir araya gelmemelidir. Ayakkabı ne kadar koyu renkli ise çoraplar da o kadar koyu tonda olmalıdır. Siyah çorabınız yoksa en yakın mağazaya gidip birkaç çift satın alın. Saçınızı en son beş gün önce yıkadıysanız beyzbol şapkası takmak iyi bir fikir olabilir. Ama diğer durumlarda birinci sınıf üniversite öğrencileri gibi görünmenize sebep olacaktır. Şapkaları çok seviyorsanız farklı bir şeyler takmayı deneyin. Tarzınıza bağlı olarak kasket veya hatta bir fötr şapka harika bir seçenek olabilir. Köpek balığı dişi kolyeler iki bin yirmilerde havalı görünmenizi sağlamaz. doksanlar temalı bir partide işe yarayabilir ancak bu kolyelerin günümüz kıyafetleriyle uyum sağlaması mümkün değildir. Takılar eğlencelidir ve kıyafetiniz için harika bir tamamlayıcı olabilir. Ancak takılarda aşırıya kaçmamakta yarar vardır. Uzun saç hem kadınlarda hem de erkeklerde güzel görünür ama burada önemli bir kural vardır. Uzun saçlar parlak ve sağlıklı olmalıdır. Eğer saçlarınızın uçları kırılmışsa uçlarından biraz kesmekte tereddüt etmeyin. Sonuçta saçlarınız tekrar uzayacaktır. Uzun, yağlanmış ve muhtemelen alnınızın açıklığını gösteren bir at kuyruğunuz varsa düzgün bir saç modeli için berbere gitmenin tam zamanı gelmiş demektir. Oo, dışarısı güneşliymiş. Bazen güneş gözlüğü takmak kaçınılmazdır. Ancak güneş gözlüğünüzü doğru şekilde muhafaza etmeyi unutmayın. İhtiyacınız kalmadığında gözlüğünüzü başınızın üstünde tutmayın.
Göğüs cebi gözlüğünüzü koymak için kabul edilebilir bir yerdir. Ama en iyisi gözlüğünüzü camlarının çizilmesini engelleyecek bir kılıfta taşımaktır. Kimse olması gerekenden iki beden daha küçük giysiler giymek istemez. Son düğmesi yüzünden yakası sizi boğuyormuş gibi hissettiren, en alt düğmesi göbeğinizi açıkta bırakarak kapanmayan bir gömlek çok dar giysiler için bir örnektir. Gömlek üstünüze iyi oturuyorsa ama yakası çok darsa bir iki düğmesini açmakta sorun yoktur. Ama daha fazlasını açmayın. Yarıya kadar açık bir gömlek özellikle de göğüs kıllarınızı ortaya çıkarıyorsa çok da iyi görünmeyecektir. Ceplerinizin içinde neler olduğu da önemli bir konudur. Ceplerinizde bozuk paralar, kağıtlar, eski makbuzlar, anahtarlar ve belki de kahvaltıda aldığınız ve görünüşe bakılırsa henüz yiyip bitirmediğiniz bir simidin olduğunu varsayalım. Böyle bir durum görüntünüzü kesinlikle olumsuz etkileyecektir. Günlük ihtiyacınıza uygun bir çanta edinmeye çalışın. İşte size bir ipucu. Bir sürü kitap ve kağıda ihtiyaç duyan bir üniversite öğrencisi değilseniz sırt çantalarını pek tercih etmeyin. Genel olarak iyi görünmek çoğunlukla küçük detaylarda saklıdır. Yani bakımlı olmayan saçlar ve tırnaklar modayı pek de takip eden biri olmadığınızı anında açığa vurur. Kıyafetlerinize dikkat edin. Kırışmamalarına ve üzerlerinde leke olmamasına özen gösterin. Kıyafetlerinizin etiketlerindeki kurallara uyun. Eğer etiketinde kuru temizleme yapın yazıyorsa çamaşır makinesinde yıkamayı denemeyin. Aksi takdirde kıyafetiniz mahvolur. Kıyafetleri makinede kurutmak da oldukça kötü bir fikir olabilir. Çünkü bunu yapmak kumaşın kalitesini bozabilir. Ahşap askılar iki nedenden dolayı iyidir. Hem giysilerinizi daha düzenli tutarlar hem de güvelerden korurlar. Ayakkabılarınıza da iyi bakın. Onları temizlemeyi ve arada sırada cilalamayı unutmayın. Cila deriyi yumuşatarak çok daha uzun süre dayanmasını sağlar ve çeşitli tahrip edici etkenlerden korur. Hey, hiç de fena görünmüyorsunuz.